Değerli öğrencilerim, merhabalar. Evet, şimdi geldik yine geniş açıların trigonometrik oranları ile ilgili farklı sorulara, geometrik sorulara. Özellikle geometrik şekillerde sıkıntı çekenler iyi dinlesinler. Püf noktaları anlatacağım. Uzun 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 uzadıya uğraşmayacağım sorularla. Çakallıklarıyla götüreceğiz işi. Şimdi pi bölü 2 ile pi aralığındaymış x'imiz. Neredeymiş yani x açımız? İkinci bölgede. Yani burada ikinci bölgedeymiş. Şimdi aslında bu trigonometrik denklem sorusu, gizli bir denklem sorusu. Atıyorum karşıya. 16 sin kare x eşitmiş 9 cos kare x'e. İşte böyle sorularda biz tanjantla kotanjantı daha iyi kullanırız. Şimdi şu cos kare x'i böyle olarak bunun altına 16'yı buraya alıyorum. Yani diyorum ki sin kare x bölü cos kare x eşittir 9 bölü 16 diyorum. Sonra eşittir diyor ise diyorum. Şimdi burası ne oldu sin kare x bölü cos kare x? Tan yaptı değil mi? Tan kare x eşitmiş 9 bölü 16'ymış. Peki sonra neyin karesi 9 bölü 16? O zaman tan x dediğim ya 3 bölü 4, tan x dediğim ya da eksi 3 bölü 4. Aslında trigonometrik denklemlerde bunu çok kullanacağız. Özellikle tanjantın denklemlerinde, sinüsün denklemlerinde kullanacağız. Hemen bölgeye geri geldim. Kardeşim kaçıncı bölgedeydin sen dedim. 2. O zaman sen olamazsın dedim. Çünkü tanjant orada eksidir dedim. Şimdi işi bitiriyorum. Kotanjant lazım bana. Dik üçgeni çiziyorum hemen. Kotanjant tanjantın tersidir deyip taklada attırabilirsin de kosinüs de lazım olduğu için mecbur çiziyoruz. X tanjant karşı bölü komşu hipotenüs 5. Kotanjant x lazım. Tam tersi 4 bölü 3 ama o bölgede eksi olduğu için eksi. Kosinüs x eksi. Kosinüsün kendisi de eksidir orada bir kere. Eksiyi koydum. Aradaki eksi de var. Kendi eksi de var. Kosinüs komşu bölü hipotenüstü. 4 bölü 5 de o yaptı. Şimdi o zaman eksi 4 bölü 3 eksi eksi artıya dönüştü. Artı 4 bölü 5 yaptım. Burayı 5 ile burayı 3 ile çarptım. Eksi 20 12'si geldi. Eksi 8. Aşağıda da 15 var. Birinci sorumun cevabı Ceyhan olmuş oldu. Hemen ikinci soruya geldim. İkinci soruda ne demiş bana bakalım. Üçgeni vermiş. Geniş bir açının trigonometrik oranını sormuş. Şimdi babamı iyi dinle. Bak bunu iyi dinle. Tamam mı? Gidip de şöyle yapabilirsin. Buradaki açı 180 eksi alfadır deyip, tamam mı? 180 eksi alfadır deyip trigonometrik oran 180 eksi alfalarla uğraşabilirsin. Ben hiçbir soruda uğraşmayacağım. Hocam niye öyle yaptınız demeyin. Şimdiden söylüyorum. Şimdi ne dedim? Eğer sana geniş bir açının trigonometrik oranını sorduysa, bak dikkat et, sorduysa Hemen şu yanındaki dar açınınkini hesapla. Tamam mı? Mesela sin alfa sin beta'ya eşittir. Çünkü sinüs ikinci bölgede artıdır. Direkt birebir yanındaki açıya eşittir. Kosinüs alfayı sorduysa eksi kosinüs beta'ya eşittir. Kosinüs çünkü ikinci bölgede eksidir. Tanjantı sorduysa, tanjant alfayı sorduysa eksi tanjant betadır. Kotanjant alfayı sorduysa eksi kotanjant betadır. Ben bunu bilirim, bunu söylerim. Ben gidip de oralara 180 eksi alfa falan yazmayla uğraşmayacağım. Soru bana ne soruyor bakacağım. Kotu mu soruyor? Gel kardeşim kot sen. Bir bakayım sana. Geniş açıysan senin cevabın bir kere eksi olacak diyeceğim. Bitti. Hemen artık alfayı unut. Yanındaki açıya geç. Bu açının kotanjantını hesaplayıp bitireceğim. Eşkenar üçgen demiş. Diki indirdim. Komplesi 8'di. 4 4 bölünecek. Burası 4. Buraya ne kaldı? 2 kaldı. Şimdi eşkenar üçgense burası 60. Burası 30. 30'un karşısı 4 ise 60'ın karşısı ne kadar? 4 kök 3. Tamam mı? 4 kök 3. 4 kök 3 deyip 6 kök 3 yazdım yine. Kotanjant bu açıyı hesaplıyorum şimdi. Komşu bölü karşı. 2 bölü 4 kök 3 oldu. Sadeleştirdim. Ne geldi? Eksi 1 bölü 2 kök 3 gibi bir şey geldi. Yoksa bir de kök 3 ile çarpıyorum eşleniğiyle. Ne geliyor? Eksi kök 3 bölü 6 gibi bir şey geliyor. İkinci sorunun cevabı Denizli oldu. Tamam mı? Bak hemen geldim. Nereye istediğine bakıyorum. Açım geniş mi dar mı? Geniş. O zaman sinüsünün işareti artı, kosinüsün işareti eksi diyorum. Peki alfayı kullanacağım mı? Gebersin alfa. Hemen alfanın yanındaki dar açıyı kullanıp bitireceğim ben burayı. Tamam mı? Hadi bitirelim şimdi. Kos alfa. Şekil kareymiş. AE uzunluğu 3 birimse EB uzunluğu 2. Trigonometri sorularında 2K 3K yazmanıza gerek yok. Oran çünkü. Kare dediği için bir kenarı kaç birim oldu? Şurası 5 olduğu için burası da 5. Tamam. Kosinüs alfa şimdi. Başına eksisini koydum. Eksi. Kosinüs komşu bölü hipotenüs. Hipotenüsümüzü hesaplayalım. 25. 9 daha 34. Kök 34. Ne oldu? 3 bölü kök 34. Sinüs alfayı söyle. Sinüs işareti nedir dedim bir kere. Artıdır. Karşı bölü hipotenüs. Orası da kök 34. Şimdi o zaman bunları çarpıyorum. Çarpımlarını istemiş. Üstlerini bir kere işaretim eksi. Paylarını çarptım 15. Paydalarını çarptım 34. Üçüncü soru Bursa. Evet 4.
Dördüncü soru da aslında bir trigonometrik denklem sorusu. Sadece veriye göre kullanacağız. Şurayı bir düzenleyeceğim soruda. Bir de bölgeme bakacağım. Hemen bölgeye şurada küçücük bakalım. Pi bölü 2 ile 3 pi bölü 2 aralığı geniş bir bölge. O zaman bilgiye göre hangi bölgede olduğuna karar vereceğim. Şurayı bir düzenleyelim. Şimdi şuradaki 8 nedir arkadaşlar? Şuradaki 1 bölü kök 8'i şöyle yazalım. 8 dediğimiz 2 üzeri 3'tür. Kökte 1 bölü 2. kuvvet 2 üzeri 3 bölü 2'dir. Üstünde ne var bunun? Sinüs x var. Eşitmiş 2 üzeri 4'tür. 2 üzeri 4 kosinüs x. Şimdi şurayı da 2 üzeri eksi 3 bölü 2 diye yazıyorum. Üssün üstünde kullandım sinüs x eşitmiş 2 üzeri 4 kosinüs x'e. Bunlar eşit miymiş? O zaman üstleri birbirlerine ne olmak zorunda? Eşit. Hemen yazıyorum. Üstünde ne yazıyor? Şöyle yazayım. Eksi 3 bölü 2 sinüs x eşitmiş 4 kosinüs x'e. Şimdi buradan tanjant oluşturacağım. Sin bölü kosu. Sin x bölü cos x'i bunun altına bölü olarak aldım. Burada 4 var. Eksi 3 bölü 2'yi de bunun altına aldım. İçler dışlardan önceki haline dönüştürdüm. Şimdi o zaman tanjant x çıktı karşıma. Ters çevirip çarpınca eksi 8 bölü 3 yaptı. Şimdi iki bölgeden bahsetmiştim. Tanjantın eksi olduğu olan olacakmış. Demek ki ikinci bölgede çalışacağım. Tamam. Şimdi soruda benden ne istediğini soralım. Bir kere 3 pi bölü 2 kullanıldığı için isim değişecek. Kosinüse dönüşecek. Ne oldu buna ya? Niye yukarı yukarı gidiyor? Bir saniye. Tamam, düzelttik. Yazdığım yukarı yukarı yazıyor da. Bir silelim şimdi şunları. Evet, soru ne istiyordu bizden? 3 pi bölü 2 kullanıldığı için ne yapacağız bir kere? İsim değiştireceğiz. İsim sinüse dönüştü. 3 pi bölü 2 eksi x dediğim bu bölge. O bölgede kosinüs eksi olduğu için eksi sinüs x'i istiyormuş soru benden. Tamam, tanjant x'i biliyorum. Dik üçgenimi çiziyorum hemen. X dedim. Tanjant karşı bölü komşudur dedim. Pisagor bağıntısını yaptım. 64. 9 daha 73. Kök 73. Sinüs karşı bölü hipotenüs kök 73. O bölgede nedir dedik arkadaşlar? Sinüs eksidir dedik. Sinüs eksidir. Eksi sinüs eksi soruyordu. Eksi 8 bölü kök 73. Dördüncü sorumuzun cevabı Bursa olmuş oldu. Evet, beşinci sorumuz. Verilenlere göre tan alfa, tan beta toplamı nedir? Hemen şimdi alfaya bir bakıyorum. Geniş mi dar mı? Alfa şuradaki açı. Nasıl açı? Geniş açı. O zaman bir kere tan alfa Eksidir diyorum. Alfayı unutuyorum. Alfanın yanındaki dar açıyı kullanacağım. Şimdi içindeki dik üçgenin uzunluklarını bilmediğim için yapamıyorum. O zaman bu açıyı ne yapıyorum? Taşıyorum. Nereye taşıyorum? Şuraya. Niye buraya taşıdım? Çünkü içindeki dik üçgeni biliyorum. Tamam. Tanjant neyin neye oranıydı? Karşı bölü komşu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bölü 2 ama eksi 7 bölü 2. Tamam mı? Hemen sildim bunu. Beta'yı daha temiz bulalım. Beta'ya bakıyorum, dar mı geniş mi? Şurada dar bir açı. O zaman tanjant beta dediğim işareti artıdır. Şimdi beta'nın içerisinde olduğu dik üçgenin uzunluklarını bilmediğim için beta'yı da şu aşağıya taşıdım. Bak, kenar uzunluklarını bildiğim dik üçgene taşıdım beta. 1, 2, 3, 4, 5. Karşısında 5 var. Komşusunda 1, 2, 3 var. Bunların toplamlarını mı istemiş? Toplayalım hadi. O bizim işimiz. Eksi 7 bölü 2 artı 5 bölü 3. Evet, burayı 3 ile burayı 2 ile çarptım. Eksi 21 artı 10 bölü 6. Eksi 11 bölü 6 5 Ceyhan. Doğru mu yapmışız? Doğru yapmışız. Evet, geldik şimdi 6. sorumuza. Ne istiyor benden? Sin alfa artı kos alfa istiyor. Bir kere alfaya bakıyorum, geniş açı. Şuraya da beta diyorum. Bak, alfa ile beta'nın toplamları kaç derece? 180. Hadi bu soruluk uzun da yapayım. Şimdi o zaman alfa dediğim neye eşittir? 180 eksi beta'dır. Sin alfayı istiyorsa soru benden. Sin alfa eşittir. Her iki tarafın sinüsünü aldım. Sin 180 eksi beta yaptı. Sin 180 eksi beta ikinci bölgede sinüs orada artı olduğu için sin beta. Yani sin alfa sin beta. Ben ne dedim ama hiç uğraşma kardeşim. Alfa artıysa hemen sin alfanın 180'e tamamlayan açı neyse onu kullan. Yani şu beta'nınkine eşit direkt. Kos alfa neye eşit? Uzun yapmadan söylersen kos beta'ya, ama alfa geniş açı olduğu için eksi kos beta. Yani bunu istiyor soru benden. Veya bunun her iki tarafın kosinüsünü al. Kos 180 eksi beta eksi kos beta'dır diyebilirsin. Tamam. Hadi o zaman dik üçgen oluşturmaya geldi. Yamuk sorularında dik üçgen oluşturmanın iki şekli vardı. İkizkenar yamuklarda dik indiriyorduk. Diğerlerinde paralel çiziyorduk. Paraleli çizelim hadi. Çat, paraleli çizdim. Bana beta lazım çünkü. DC uzunluğu 7 ise burası da 7. AD uzunluğu 5'miş. BC 12'ymiş. Ben şuraya paralel çizmiştim. 12 oldu. Burayı da 20 vermiş. 7'si burada 13. 5, 12, 13 üçgeni mecbur dik üçgendir. Çatır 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 çıktı. Şimdi o zaman sinüs beta. Sinüs beta karşı bölü hipotenüs. 12 bölü 13. Kosinüs beta 5 bölü 12 dur ya. 5 bölü 13 komşu bölü doğru. Şimdi bu eksilisiydi. Sorumuzun cevabı 7 bölü 13'e eşit oldu. 6. sorumuzun cevabı Bursa'dır diyoruz arkadaşlar.
Öbür bilgisayarın şarjı bitiyor. Bir dakika bekleyeceksiniz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kocaman bir kablom var şurada. Masanın üstünde şu anda 3 tane cihaz şarj oluyor. Bir benim tabletim. Bir bu şarj oluyor. Bir taraftan pil şarj oluyor. Bir taraftan ben şarj oluyorum. Her şey şarj oluyor şu anda. Hadi gir şuraya. Tamam. Hadi bir yudum da kahve. Siz de içiyor musunuz kahve? Hadi bakalım. Kaça geldik? 6'yı bitirdik değil mi? 7. Evet, şimdi geldik kaçıncı sorumuza? 8. sorumuza. 8. sorumuz biraz daha öbürlerine göre bir tık bir zor bir soru. Şimdi şöyle yapalım. Bir kere bu alfa açısının trigonometrik oranını istiyor. Yanındaki açınınkini bulacağım. Aslında toplam formüllerine geldiğimizde daha rahat yapacağız ama toplam formülü yapmadığım için toplam formülsüz çözeceğim bu soruyu. Ama toplam formülleriyle daha kolay bir soru. Onu da söyleyeyim. Toplam formülüyle yapılışımı da anlatayım. Şuraya x diyeceksin. Şuraya y diyeceksin. X artı y eşittir alfa deyip oradaki tan x artı y formülünü uygulayacaksın. Tan x'i şuradaki dik üçgen indirip şuradaki dik üçgenden şuradaki dik üçgenden yapıp yapacaksın. Ama ben şimdi onsuz yapacağım. Biraz benzerlik falan kullanacağım. Kafan karışmasın, iyi dinle. Hadi bakalım. Şimdi bir kere kenarlar arasında bağıntılar vermiş. Ben şimdi şuradaki kenara 2 birim, şuraya 2 birim diyorum. O zaman karenin bir kenarı 4 birim oldu. O zaman şurası Pisagor bağıntısı yaparsak 16, 4 de buradan 20, kök 20 yaptı. Kök 20 dediğimizde neye eşit? 2 kök 5'e eşit. Eşit bölündüğü için şu parçam kök 5 kadar, şu parçam da kök 5 kadar. Bir dursun. Şimdi bana şuradaki açının trigonometrik oranı lazım. O zaman bunun dik üçgenin içerisine sokmak için şuradan bir dik atıyorum karşıya. Tamam mı? Unutma. Buradan dik attım. Kök 5 şuranın tamamı. Şimdi şurada açılara da isim verelim. Diyelim ki şuradaki açım x olsun. Şuradaki y olsun. X ile y'nin toplamı 90 olacağı için şuradaki de x'tir. Şuradaki de y'dir. Bak x, y 90, x, y 90. Bu üçgenler benzer oldu. Şimdi burada y'nin karşısında 2 var. X'in karşısında 4. Yani x'in karşısı y'nin karşısının kaç katı? 2 katı. Bak x'in katı y'nin karşısının 2 katı. Yani şurası a kadarsa burası kaç a kadardır? 2a. Peki hipotenüsüm kaç? Bunun hipotenüsü 2 kök 5. Bunun hipotenüsü kaç? 4. Bak o zaman şimdi şuradan bir Pisagor bağıntısı yapıp a'yı hesaplayalım. A kare buradan geliyor. Artı 2a'nın karesi 4a kare yapıyor. Eşittir 16. 5a kare eşittir 16. Her iki tarafı 5'e böldüm. A kare eşittir 16 bölü 5. Kare kökünü aldım. A eşittir 4 bölü kök 5 oldu. Bak A dediğim 4 bölü kök 5. Dikkat et.
Şimdi bana neresi lazım? Şurası lazım. Tamamı kök 5 miydi? O zaman o tamamındaki kök 5'ten A'yı çıkarıyorum. A dediğim neydi? 4 bölü kök 5. Paydasını eşitledim. Kök 5'te kök 5'i çarptım 1. 1'in 5'i gitti. 5. 5'in 4'ü gitti 1. 1 bölü kök 5. Neresi? Şu uzunluğum. Neyle yazalım orayı? Mavi kullandık mı? Kullanmadık. Mavi. Şuradaki uzunluğum 1 bölü kök 5 kadar oldu. Şurası 2A. A'yı ne kadar bulmuştum? 8 bölü kök 5. O zaman bu şey 4 bölü kök 5. 2 katı burası da 8 bölü kök 5 yaptı. Şimdi bu açının tanjantı karşı bölü komşu. Yani 8 bölü kök 5 bölü 1 bölü kök 5. Ters çevirip çarptığım zaman 8 yaptı. Ama buradaki açı dar açı, buradaki geniş açı olduğu için sorumuzun cevabı eksi 8 olmuş oldu. Ama dediğim gibi toplam formülünde daha rahat yapılabilecek bir soru. Evet, 8. sorumuz. ABC dik üçgen. Evet, dik üçgenmiş. O zaman Öklit bağıntısı falan kullanılabilir. İçerisinde bir de ikizkenar bir üçgen yaratmış. Bir yeri 2 vermiş. DC'yi 2 vermiş. BD'yi 8 vermiş. O zaman BD'yi 8 verdiyse hemen indiriyorum. İkizkenar üçgenden dolayı 4 4 bölünüyor. Büyük üçgene de bakarsan dikten dik indirmiş oldum. O zaman Öklit girdi. H dedim. Sağ tarafındaki parça 4, sağ tarafındaki 6, sol tarafındaki 4. O zaman h kare eşittir. Solda 4 var. Sağda 6 var. Karekökünü aldım. H eşittir 4 kökten, yani h şuna eşit oldu karekökünü alınca. 4 kökten 2 diye çıktı. 2 kök 6. Şurası 2 kök 6. Tamam, ne sorduğuna bakalım şimdi. Bize sin alfayı soruyor. Şimdi alfa açısına bak. Geniş açı olduğu için buradakini hesaplayıp işaretini artı bırakacağım. Sinüs neyin neye oranı? Karşı bölü hipotenüs. Hipotenüsü hesaplayabilmek için bir de Pisagor yapacağız. X kare eşittir. Veya şuradan Öklit de yaparsın. Bunun karesi eşittir. Kendi bölümündeki parça çarpı tamamı veya Öklit. Hangisi kolayına geliyorsa. 4 kök 6'nın karesi ne yapıyor? 2 kök 4 kök 6 değildi burası. 2 kök 6 idi. Evet, 2 kök 6 idi. Karesi 4 çarpı 6 yapar. 2'nin karesi 4, kök 6'nın karesi 6. Artı bunun karesi de 16 yapar. Burası 24, 30, 40 yaptı. X kare 40 ise x eşittir kök 40. Kök 40'ı da 4 çarpı 10 gibi düşünürsem 2 kök 10. Tamam, o zaman şurası 2 kök 6. Hipotenüs dediğimde 2 kök 10. Çarptım şunları. İkiler götürdü. Eşleniyle çarpalım bir de. Kök 60 bölü 10 gibi bir şey geldi. Kök 60 da 4 ile 15'in çarpımıdır 60. 4 2 diye çıkar. 2 kök 15 bölü 10 yapar. Onları da sadeleştirirsek kök 15 kök 15 bölü 5 gibi bir şey yaptı. 8. sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş oldu.
Evet, 9. soru arkadaşlar, böyle hiç uzunluk vermeden şekiller arasındaki uzunluk yorumu yaptırma soruları çok çıkacak karşına. Özdeş 8 dikdörtgen var burada. Şimdi diyor ki levhanın dengede kalabilmesi için AOP, AOP noktalarındaki bir ip bağlanmıştır. Kotanjant alfayı istiyor. Alfa neresi? AOP, AOP. Şu açının tamamının trigonometrik oranını istiyor. Şimdi iki şekilde yapabilirim. Şurası 90'dır. Şuradakine beta deyip alfa eşittir 90 artı beta diyebilirim. Şu dik üçgenden beta'nın trigonometrik oranını hesaplayıp bitiririm. Yani kot alfa eşittir kot 90 artı beta'dır derim. 90 artı beta'da kotanjant tanjanta dönüşür. Tanjant beta ve 90 artı beta dediğim yerde kotanjant eksi olduğu için eksi atarım başına. Yani kot alfa eksi tam beta'dır. Tam beta'yı şuradan hesaplarsan bitirirsin. Ama şu anda uzunluklarla ilgili bir şey bilmediğim için şu anda bir şey yapamıyorum. Uzunluklar hakkında bir yorum geliştirmem lazım. Dikkat et şimdi. Kısa kenarlara K diyelim. K, K. Uzun kenara U diyelim. Şimdi şurada ne yapılmış bak. Şu yüksekliğim iki tane uzun kenardır değil mi? Bak bir uzun bir uzun. Peki o yükseklik aynı zamanda iki kısa, bir kısa da burada var. 3 kısa artı bir uzuna eşit midir? Bitti. At bu tarafa, uzun 3 kısaya eşitmiş. Yani uzun kenarlara 1 dersek, 3 dersek kısa kenarlara 1 diyeceğiz. Bitti. O zaman kısa kenarlar 1 ise burası 2, uzun kenar 3. Neyi lazımdı? Tanjant. Karşı bölü komşu 2 bölü 3. Nasıl 2 bölü 3? Eksi 2 bölü 3. Tamam mı? Böyle yapabilirsin. Şimdi 2 bölü 3 oranını bulduktan sonra şöyle de yapabilirsin. Bak 2 bölü 3'ü bulduktan sonra bana şu açı lazım mı? Bu açıyı 180'e tamamlayan açı şu dibindeki açıdır. O zaman bana kotanjant alfayı soruyorsa eksi şu açınınkini bulabilirim. Şurası 2 birimdi, şurası 3 birimdi. Kotanjant komşunun karşı oranı 2 bölü 3, eksi 2 bölü 3 yine dersin. Bir kere cevap şunlar olamaz. Sorulan açı çünkü geniş bir açı. Tamam mı? Hadi geldik şimdi kaçıncı sorumuza? 10. sorumuza. Açı ortay da var sorunun içerisinde sanırım. CB 3 birim demiş. CB'yi buldum. CB 3. Tamam. AB'ye ok attım 4. AB neresi? 4. O zaman burası da 3 komple. Burası da komple 4. Tamam. Bir kere 3, 4, 5 üçgenim aynı zamanda. Şurası da komple 3. Şimdi bak şu dik üçgenler hakkında yorum yapabilmek için açıortay bağıntısı kullanacağım. Kolların bacaklar oranı. Açıortay. Burası 4 ise burası 4K. Burası 5 ise burası 5K. Kolların bacaklar oranları eşitti. Kaç yaptı burası? 9K. Peki o 9K'nın Uzunluk olarak 3'e eşit olduğunu biliyor muyum? Evet. Böldüm her iki tarafı 9'a. K eşittir 1 bölü 3 oldu. K 1 bölü 3 ise burası 4 bölü 3 oldu. K 1 bölü 3 ise burası 5 bölü 3 oldu. Tamam. Şimdi alfanın tanjantı lazım. Bak alfa geniş açı olduğu için eksiği başına attım. Artık alfa ile işim yok. Yanındaki açıdan tanjantı hesaplayıp bitireceğim. Karşısında 4 var. Komşusunda 4 bölü 3 var. Ters çevirip çarptığım zaman sorumun cevabı eksi 3'e eşit olmuş oldu. 10. sorumuzun cevabı Edirne olmuş oldu. Evet, 11. Yine bir dik üçgen sorusu. Dik üçgen değil ya, ne sallayıp duruyorum ki? Kare sorusu. Uf, kamburum çıktı ya. Şimdi ABCD bir kare, FE ile dik AE'ymiş. Uzunlukları yerleştir hemen. EB'ye 5 birim yazalım. EC'ye 2 birim yazalım. Yani karenin bir kenarı kaç birim oldu? 7 birim oldu. Şimdi bak, alfayı bulabilmek için yanındaki açıdan faydalanacağım. Kotanjant alfa neye eşittir? Eksi, şuraya beta dersem eksi kotanjant beta'ya eşittir. 980'e tamamlayanlarda bir tek sinüste işaret değişmiyordu. Tekrar söylüyorum. Şimdi o zaman şuradaki açıya da x açısı diyelim. Beta ile x'in toplamı kaç derece? 90. Şimdi 90 da burada var. 90 olabilmesi için şu x'in toplamının burasının beta. Yine burasının da ne olması lazım? X. Yani şuradaki benzerlikten faydalanacağım. Şimdi bir kenarım 7 ise burası da 7'dir değil mi? Şimdi bak bu üçgende x'in karşısında ne var? 5 var. Burada x'in karşısındakine a diyelim. A eşittir. Beta'nın karşısında burada 7 var. Burada beta'nın karşısında 2 var. Bana a lazım şimdi. 10 eşittir 7a. A dediğim eşittir 10 bölü 7 oldu. 10 bölü 7. Bana bu açının neyi lazımdı? Kotanjantı. Komşu bölü karşı. 10 bölü 7 bölü 2. Ters çevirip çarpınca şunlar sadeleşecek. 5 bölü 7 ama eksi 5 bölü 7 sorumun cevabı. Tamam mı? Hadi bakalım. Yeni, dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin. Evet, çemberli bir soru vermişiz şimdi. Ona bir bakalım. Yukarıdaki şekilde birbirine teğet O1 ve O2 merkezli çemberlerin ortak teğet doğrusu verilmiştir diyor. Ortak teğet doğrusu. O1P uzunluğu, O1P uzunluğu 1 birim kadarken O2P uzunluğu 2 birim kadarmış. Şimdi bu sorularda ne oluşturuyorum? Bir dikdörtgen. Şimdi yarıçapı iyi kullanacağım bir kere. Bunun yarıçapı 1 oldu. Bunun yarıçapı kaç oldu? 2 oldu. Şimdi bu soruda dikdörtgen ve üçgen oluşturabilmek için şuradan şunu şöyle dikimizi atıyorduk. Dikdörtgense burası 1 ise burası 1. 2 idi 1'i burada. Buraya 1 kaldı. Bak dik üçgenim oluştu. Ne sorduğuna bakmadım gerçi ama A, O1, O2. A, O1, O2. Şu açıya ne demiş? Komple alfa demiş. Bizden kosinüs alfayı istiyor.
Şimdi o zaman bak isterseniz şuradaki açıya beta deyin. Şurası 90. Yani alfa neye eşittir? 90 artı betadır. Kos alfa neye eşittir? Kos alfa neye eşittir? Kos 90 artı betadır. 90 kullanıldığı için isim değiştirecek. Sin beta olacak. Ve ikinci bölgede kos eksi olduğu için yani kos alfa eksi sin betaymış. Şimdi bak. Şimdi şuradaki uzunluğu hesaplayalım. Şurası komple kaç birim? 3 birim. Şurası 1 birim. A deyip Pisagor yapalım. A kare artı şurası 90. A kare artı 1'in karesi eşittir. Hipotenüsüm 3 oldu. 3'ün karesi 9. Attım karşıya, A kare eşittir 8. Kare kökünü aldım. A eşittir 2 karekök 2 oldu. A bitti. Ne soruyordu bize? Eksi sin beta. Beta burasıydı, küçük açı. Komşuda ne var? A var. A'mız 2 kök 2. Hipotenüsümüz 3. Başında da eksi var. Eksi 2 kök 2 bölü 3. Şimdi bu cevap. Hocam başka şekilde nasıl yaparız? Şu uzunlukları bulduktan sonra A'mız 2 kök 2 unutmuyorum. Şekli yeniden düzenleyeceğim. Şimdi dikdörtgen oluşturmanın başka bir yöntemine, niye silinmiyor bunlar ya? Dikdörtgen oluşturmanın başka bir yöntemine benden alfa şurası ya, alfanın neresi lazım bana? Dış açısı. Şuradan da oluşturabilirim bak. Sonuçta burası 2 idi, burası 1'di, buraya 1 kaldı. Tamam mı? Şurasının 2, şurasının 1 olduğunu biliyorum. Biraz önceki çizdiğim A ile buradaki aynı uzunluktur. 2 kök 2. Şimdi geniş açısı olduğu için başına eksi koyup yine aynı hesabı bitirirsin. Bitmiş test. Woo! O zaman 8. testimiz de bitti. 9. testimizde sıralama var. Sıralama için çok özel bir anlatım yaptım trigonometrilerde. Sıralama yapamayanlar, şaşıranlar, trigonometrik fonksiyonlarda sıralama diye bir videom var. Koş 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 onu izle. Bay bay.